Merhaba arkadaşlar, Crazy Gamer'den ben Emir.
Ben de Buğra.
Bugün sizlerle birlikte Skyblock serimizin 3. bölümüyle birlikteyiz.
3 tane taşım var benim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi Buğra ben çok güzel hareketler, bunlarda bir tane skeç vardı ya. Ananı!
Oo, güzel güzel gitmedi.
Taş kazmayı ben alayım canım. Tohumlar gitti mi?
Hayır, bende.
Topraklar?
Topraklar gitti.
Bakayım sularda olabilir mi? Yok. Burada da yok. Yok abi.
Git silahları al.
Topraklar gitti.
Stone silahları al. Ve şuraya yol yap.
Amele miyim lan ben?
Amele git yap. Lan.
Amele ne demek biliyor musun?
Arkadaşlar burada bizim 5 tane 4 tane tavuğumuz var. Birisi uşak. Uşağımız var. Bir tane.
Abi buradan yok, buraya atlayalım.
3 tane büyük. 3.
Abi şuraya o zaman. Lan.
Aa, aşağı zombiler düşüyor. Sakın atlamayın değil mi?
Kesinlikle atlama. Atlayabilirsin de. Bura bize blok getir. Abi şuraya da koyayım.
Ne blok?
Taş abi, taş getir. Ama kendin al, tamam mı? Aha.
Kendim kazayım mı?
Bura içeriye gireyim mi? Aa taş kılıç almayı unuttuk ya.
Taş kılıç vereyim mi sana?
Aa bana bir tane taş lazım.
Demir kılıç vereyim. Ya da taş kılıç. Getiriyorum.
Ana.
Sana da yapıyorum. Ben de geleyim mi? İkimiz de alak içeriye. Geliyorum.
Abi ikimiz de alacağız herhalde. Yani. Mantıken. Abi bana taşları atabilirsin. Ya taş kılıcı. Taş getirdin mi?
Hayır.
Hay.
İçine dalacağız ya bu bölüm.
İçinden nasıl alacağız lan? Tamam bura tamam.
İçine dalacağız.
Hadi ben girdim.
Ben de geliyorum.
Hadi lan. Altını kazalım.
Kazma.
Ay ay. Aa, creeper var. Creeper var.
Ben öldüm. Zombi öldürdü.
Ya hayır, ben öldürdüm yanlışlıkla.
Nasıl?
Buradaki eşyanı almıyorum.
Abi torçları kırmızı. Kılıcını almadım. Zombileri bekliyor şu anda. Ve seni. Zombileri seni.
Kapattın mı kapıyı? Za. Za.
GG. Ananın.
Za. Öldürdüm.
GG mi?
Aha.
Abi şuraya bir tane koyuyorum. Hadi creeper. Vay bakalım. Kapat. Ay içine Buğra. Abi GG oluyorlar orada. Geliyorum ben, taş nasıl yapayım? Abi Iron Kılıçla geliyorum lan.
Aynen.
Yeter lan. Kim artık taşıyorsunuz oğlum?
Bana biraz yemek de getirsene.
Yemek varsa tabii. Yani varsa. Şunları biraz daha çiftleştirdikten sonra biraz daha yaparız. Yemek yaparız. Buğra. Üstlerinden dalayım mı?
Hayır.
Ben üstlerinden alacağım. Ben kendime kazma da yapacağım. Dikkat et ha. Ölme orada.
Yok, kapıyı açmıyorum ki.
Abi biraz taş mı alayım ya? Biraz da odun da alıyorum. Tamam mı? Stickleri bırakalım.
Creeper burada lan. Patlatmayın.
Abi bir tane de kazma yapayım ben. Monzo onun için.
Aa, bende kazma varmış.
Evet, o benim kazmam. Ben kendime yaptım şimdi. Abi odundan gideceğiz. Vay babay.
Yok ya, bir sürü odunumuz var. Düşürür mü sen seni? Düş.
Lan yapma.
Düşmedim. Düşürdüm.
Oğlum yanlarından da alacağım lan. Bak bak yanlarından gideyim mi?
Ya yapsaydık ben sana okları verir.
Yanlarından gideyim mi?
Hayır, üstten.
Abi bunu kırmak biraz uzun sürebilir. Abi üstlerinden direkt kıralım. Hayır.
O zaman yanlarından bak. Ben de içeriye gireceğim.
Abi tam ortasından giriyorum. Giriyorum Buğra.
Creeper var orada.
Tam kapının önündeyim.
1,5. Bir kalp.
Yemin et lan, kaç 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 kaç. Oğlum yaklaşma onlara. Bir kalp diyor, zor şey iskelete yaklaşıyor ya. Abi kırıldı kırılacak. Arkadaşlar şu anda biz sizi biraz oyalıyor olabiliriz. Bu yüzden özür dileriz şu anda. Abi kırıldı kırılacak.
Ha kırılsana. Abi ne kırılmaz şeymiş ya.
Oksiden diamond kazmayı da zor.
Zor değil oğlum diamond kazma. Ben GG olacağız birazdan.
Canım full değil mi?
Abi biraz daha kazmak isterdim ama. Bak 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 güneş ışığı geliyor. Ha ha. He, ne oldu ne oldu ne oldu?
Creeper'a istemiyor bu arada.
Atlayayım mı? Atlayayım mı? Bye bye. Ananı.
Atla öl.
Abi girme.
Girmiyor ki. Yer
Onlar orada yanarak ölüyor. GG.
GG.
GG beyler.
Siz yanarken iyidir değil mi? Siz yanarken iyidir.
Abi ama orada şey torç koymak lazım onların şeyine ya.
Aynen. Spam
Bize biraz da set lazım.
Neyden yapacağız ki?
Arkadaşlar aşağı inip öldürebiliriz aslında. Burası sende kazma var değil mi?
Aşağı nasıl? Hı hı.
Oğlum bak. Son kez deneyeceğim. Artık olmazsa. Neyse yani.
Onlar ölüyor ölüyor.
Spamlanmıyor sanki bir daha.
Saldırı. Öldü.
Kıracağız işte yani. Bize biraz da torç lazım. Aslında kırmaya gerek yok. Torç olsa var ya. Bura arkaya git.
Vurma bana.
Arkaya gel.
Bana bir kere vur. Item'ımı al.
Hı?
Item'ımı al. Vur. Ha. Yedim.
Itemları aldım. Abi bir tane torçumuz var. Biraz şuraları kazıyorum. Aydınlansın.
Aynen. Geliyorum ben de. Yeter ki bekle sen.
GG. GG beyler. GG. Hadi lan. Hadi. Bir tane daha. Hadi lan. Aha.
Elle geliyorum.
Pardon. Oğlum, abi lagda kaldı. Lan geldi lan geldi geldi geldi.
Abi tek yerim. Ben de tek yerim.
Gel gel Burak gel. Gel şuraya. Dışarı. Ay.
Ben de tek yerim. Ben sana vurayım.
Hadi vur bana.
Ah.
Burak sakın girme.
Girmeyeceğim. Sonra gelsen beni vur. Benim de canım az. Zombi eti mi yesem?
Yeme yeme zehirlenirsin yarım kalbe düşer.
Vur bana. Vur. Ha öleyim.
Abi iron kılıç var. Heh. Ben senin yolunun önüne bir sürü taş kılıç var. Onları bırakıyorum abi. Abi şu anda spamlanmaması gerekiyor ama.
Çok akılsızlık bir şey yaptım.
Aa!
Kır kır.
Abi! Abi!
Cici. Kır.
Oğlum zaten üstüne torç koydum. GG. GG is coming. Oklara bak lan, her yere ok. Bu kadar mıydı? Vay babayın.
Ben
Abi kum da verseydin. Biraz da okumuz oldu ha. Örümcek kessek biraz.
ya ver taş kılıçta.
Gel gel gel, tamam gidiyoruz ya.
Hı.
Başlarım böyle yere ya.
Nasıl gideceğiz? Ben git. Ben aşağı.
Hayır oğlum.
Ben gittim. Item'ım yok zaten. Hı.
Bak çok kolay gidecektik. Bunları buraya koyarak buradan çıkacaktı. Çok kolay olmadı mı?
Ben tekrar deneyeceğim onu. Parkuru.
İse troll. Abi düşünsene şu anda lava düştüğümü. Abi 3 4 şu anda chest'te 3 tane taş kılıç var. 13 tane ok var. 6 tane kum var. 3 tane stone slab, bir sürü eşya var.
Bak ne yapacağım.
Bir sürü kazma var. Oo kemiklere bak bura, bu kemiklerle bir şey.
Buraya gelmenin yanı.
Bir item yok değil mi?
Yok. Tamam ben. Uşak yapayım mı?
Ne şu an? Yapma.
Yapacağım.
Şu an yerim. Ha bak buraya bunu koydum.
Abi uşak yapsana bir tane. Uşak. Uşak.
Uşak ne ya?
Aa yumurtlamışlar.
Uşağım nasılsın uşağım?
Uşak.
Ya ne uşağı ya?
Uşak.
Bak bu yumurtayı alalım. Bir dakika. Aa şarjım az kaldı. Aa video 12 dakika olmuş. Bunu bitirelim hemen bir tane daha hayal çekeriz ya. Arkadaşlar Skyblock'ta sıkmayacağız, merak etmeyin. Bundan sonra bir Skyblock videosu daha gelir. Ama sonra bir gün boyunca hiç Skyblock gelmez, hatta 2 gün bile olabilir. Çünkü sizi Skyblock'la sıkmak istemiyoruz arkadaşlar. O zaman hemen bitirelim, sonra bir bölüm daha geçelim.
Aynen. O bölümde de bir tane adaya gideriz.
Evet. Burayı bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Hoşçakalın.